Bu Nevzat Bey'i sen tanıyor musun?
Ben tanımıyorum. Bunu Mehmet Emin tanıyor. Mehmet Emin Kuz'un e, Danıştay'a seçtirdiği bir arkadaş bu. Esas itibarıyla e, iyi birisi olduğu söyleniyor. Olumsuz değil ama e, onun şu anki dairesi kritik bir daire. Bütün imtiyaz sözleşmelerinin hükümete ilişkin e, bu imtiyaz sözleşmelerinin e, itirazen gittiği daire bu daire. Nevzat'ın bunun başında kalması gerek.
Tamam işte şimdi yani ona Mehmet Emin'le bir görüş. Mehmet Emin kendisiyle bir görüşsün. Yani buna desinler ki ben Zerrin Hanım'ın lehine çekiliyorum.
Evet.
Ve dairenin başında kalsın adam.
Efendim, evet. Zerrin Hanım konusunda
Ya bir de bizim şimdi bir bayanı bizim seçtirmemiz bizim, yani öbür yandan farklı bir avantajımız olacak.
evet.
Yani bir bayanın böyle bir yere gelmiş olması dış cephede yani dünyaya karşı da önemli.
Evet. Ben Mehmet Emin Bey'le de ayrıca bir görüşüm.
Tamam.
Anlaşıldı.
Sen Mehmet Emin Bey'le bir görüşüyoruz.
Hayırlı günler size.
Peki, hayırlı günler.
Oldu. Hayırlı günler. Sağ olun.